Peki hızlı bir eril dişil konuşturmayla geldim. Eril der ki artık eskisi gibi değilim. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığımı ve kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin. Sana saygım sonsuz. Dişil diyor ki ben senden vazgeçtim desem bile saçım tırnağım senden vazgeçmez. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var. Eril der ki kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana. Dişil enerjimiz der ki benim için en güzelini, benim için en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun. Eril der ki bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın. Senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmem beni kaçırır. Kadın der ki koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum. Görüyorsunuz değil mi ne kadar birbirlerini şifalamakla alakalı birbirlerini tamamlıyorlar. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok diyor eriller. Diyor ki dişil şu an bir ilişkiye hazır değilim. Eril diyor ki küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım. Dişil diyor ki saf sevgiyi bir tek sende buldum. Eril diyor ki aramak istiyorum ama korkularım var. Dişil diyor ki maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Eril der ki senden inanılmaz etkilendim, etkileniyorum. Dişil der ki bilemezsin seni bırakmak, gitmene izin vermek ne kadar zor. Eril diyor ki gerçeğin farkına varmak beni paramparça etti. Dişil diyor ki insanlar senden bahsettiğimde tepki vermemeye çalışıyorum. Bu düşün, onu aklına geldiğinde anlamında da olur. Eril diyor ki sen benim hayatımdaki en iyi şeydin. Ve dişil diyor ki artık benim için şifalanma vakti. O zaman şifa olsun. Burada da şunu söylemek istiyorum.
Eril'in inanılmaz korkuları var. Dişil enerjiyle bir araya geldiğinde bu korkuların farkına varmış, idrakine varmış ve bunlarla ilgili ya şifalanacak ya hayatına böyle devam edecek. O yüzden oldukça kendini işe vermiş olabilir bu arada. Ama bu da onun için bir zor bir süreç. Gerçekten bu arada kartları karıştırırken ve açarken hissettiğim şey, eril konuşmaktan kaçıyor ya da zor konuşacak halde. Dişilin ise çok söyleyecek şey var. Akmak istiyor, konuşmak istiyor. Kesinlikle iki tarafta da değişim var ama erillerin değişimi çok daha büyük, çok daha uçurum ve bu onları korkutuyor ve endişe veriyor. Ve yalan derken bu arada birebir yalan olmayabilir ama gizlediği, söylemediği, yani söylemeyi ertelediği şeyleri de buraya koyuyorum. Belki gerçekten yalan söyledi, bilmiyoruz. Ama burada pişmanlık var. Ve eril kesinlikle bir adım atmak aslında içinden istiyor, içinde fırtınalar koptuğunu hissedebiliyorum ama egosal olduğunu düşündüğüm sebeplerden dolayı şu anda bir şey yapacak durumda değil. Şu an ilişkiye hazır değilim diyen dişil de aslında kendi eriliğiyle alakalı değil ama herhangi başka bir ilişki falan düşündüğünü düşünmüyorum. Tamamen o kapıyı, konuları kapatmış durumda. Şu anda daha çok buradan gelecek, yani erilden gelecek olan duruma ve enerjiye göre hareket etmek taraftarı. Saf sevgiyi bir tek sende buldum derken şöyle hissediyorum. Dişil belki de ilk defa bu kadar saf ve ari şekilde sevmiş olabilir. Bu da şu demek: olduğu gibi sevdiği insan. Çünkü çok güçlü bağ var aralarında. Hep söylüyorum ya, burada çok güçlü bağlar var. Eril dişil arasında inanılmaz enerjiler gidip geliyor ve beni çok üzüyor. Bir taraf paramparça, öbür taraf inanılmaz yorgun. Ve dişil enerjinin eril enerjiyi bırakmasının gitmiş gibi görünüyor olabilir evet, ama o gitmesinin sebebi aslında eril enerjiye bir alan sağlayıp ne istediğini anlayıp keşfedip gelmesi, korkularıyla yüzleşmeye, bir adım atmaya, bir sonraki seviyeye geçmeye niyetli olduğunu görmek. Çünkü dişil enerji isteseymiş bu ilişkiyi her şekilde devam ettirir, istediği noktaya getirirmiş. Ama eril enerji şu an bu kadar uyanmamış olsaydı bu durumda, yani ilerletti ve eril enerji bu kadar işin farkında olmasaydı, yarın öbür gün Anlamadığı için neler olduğunu daha büyük problemler çıkabilirdi. Bulunduğu yerde kendini hapis ya da mapus ya da işte sıkışmış hissedecekti özetle. Dolayısıyla dişil enerjinin buradaki tavrı tamamen aradaki sevgiyi, gerçek kıymeti değeri korumak için olarak görüyorum. Çünkü tekrar söylüyorum, bu ara enerjiler böyle. Eriller gelse dişiller olduğu gibi kabul edecekler onları. Ve dişil enerji daha çok şifasına dönmüş durumda. Yani birlikte şifalanmayı istemiş olabilir belki, bunu ben varsayıyorum şu anda tabii açılımdan bağımsız olarak. Ama bir gerçek aramak istiyorum ama korkularım var diyen eril, aslında birlikte şifalanma şansı varken korkuları yüzünden, bir de yani sen benim hayatımdaki en güzel şeysin diyen bir eril. Niye bırakıyorsun, gidiyorsun o zaman? Neden böyle yapıyorsun erilciğim? <laughs> Biraz dişil enerji kendine dönmeye başlamış. Yani burada bir çıkmaz, şöyle bir çıkmaz. Bir taraf adım atmaya korkuyor, öbür taraf yani şöyle karıştırmadan söyleyeyim. Eriller adım atmaya korkuyor. Dişiller de erilleri baskı altına sokmamak için saygı, tamamen saygı ve sevgisinden hiç ilişmiyor. Daha daha küsmüş, kimsenin haberi olmamış. Üzüm üzüme baka baka tencere dibin senden benden kara gibi bir saçma durum <laughs> söz konusu arkadaşlar. Beni dinliyorsanız, eriller beni dinliyorsa gözünüzü seveyim bir aksiyon alın. Dişiller beni dinliyorsa, eskaza erilleriniz gelirse lütfen sadece sarılın. Çünkü erillerin de şu anda sizden çok daha fazla şifaya ihtiyacı var. Onların sizden daha çok şifalanmaya ihtiyacı var. Çünkü siz daha farkındasınız. Siz konuya daha hakimsiniz. Yol gösterici siz olacaksınız. Bulunduğumuz çağda da dişil enerjinin yükseldiği bir dönemdeyiz. Dolayısıyla dişil enerjiye çok işler düşüyor. Şifa olsun diyorum. Umarım en kısa zamanda bütün sevenler, bütün kalpten birbirine bağlı olanlar fiziksel olarak da buluşur. Şifa olsun diye çektiğim ikinci videom bu akşam. İnşallah bu açılım şifa ile size geri döner. Uyumlanmak için beğenmeyi hatırlayın ki enerjiye dahil olun. Alma verme dengesini korumak adına. Hoşça kalın.